Zeytinyağlı Yiyemem Aman isimli türkü Bursa yöresine aittir. Bu çok bilinen türkünün ilginç hikayesini anlayabilmek adına öncelikle bilmemiz gereken şey İkinci Dünya Savaşı sonrası yürürlüğe geçen Marshall Planı. Marshall Planı bin dokuz yüz kırk yedide önerilen bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli bir yılları arasında da yürürlüğe giren Amerika kaynaklı bir yardım paketidir. Bu yardım paketinden yararlanan ülkeler arasında Türkiye'de dahil tam on altı ülke bulunmaktadır.
Çok eski yıllardan beri dünyanın en büyük mısır üreticisidir. Haliyle ülkede birikmiş olan mısırı eritmenin yolu da bunu diğer ülkelere satmak, yani ihracattan geçecektir. Dünyanın en büyük mısır üreticisi olan Amerika, biriken mısır dağını eritmek için Marshall Yardım Paketi'nden faydalanmak isteyen ülkelere mısırözü yağı alma ön koşulunu koyar. Türkiye de buna karşılık ilk margarin fabrikasını kurar.
Aynı dönemde sırf bu sebeple birçok zeytin ağacı yerlerinden sökülür. Katliamdan kurtarılan az miktarda zeytin ağacından elde edilen zeytinyağı da Amerika tarafından dolar karşılığı alınır ve mısır özü yağı T L karşılığı satılır. Sonra insanlar zeytinyağından uzaklaşıp margarin tüketsin diye zeytinyağının ısındığında kanser yaptığına dair yalan yanlış iddialar ortaya atılır. Oysa zeytinyağı en zor yanan sıvı yağlardan biridir.
Sonuç olarak Türk insanı bu tarz haberlerle zeytinyağından uzaklaştırılıp margarine alıştırılır. Bu da yetmez, yine zeytinyağını kötülemek için bir türkü sipariş edilir. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmadan fistan giyemem aman. Sonra da bu türkü dönemin en popüler türküsü haline gelir. Tıpkı bugün olduğu gibi.
Margarinle sırf bu nedenle tanışan insanlar margarine çok çabuk alışır. Hatta hiçbirimiz zeytinyağı kullanma alışkanlığını tam anlamıyla kazanmış sayılamayız hala. Ve türkünün devamında olduğu gibi basma giyen kadınlar da zamanla bugünkü plastik giysilerle tanışır. İnsan gerçekten hayret ediyor, ne kadar güzel kandırılmışız değil mi?